Şimdi her şeyden genel hatlarıyla bir bahsettim. Kendimi tanıttım, neler yapabileceğinizi söyledim. Peki ben ne yaptım? Kendi tecrübelerimden de bahsedeyim. Ben yaz aylarına geldiğimde bu dönemlerde benim TYT'de belli başlı bir temelim vardı. 11. sınıf konularını da iyi bir şekilde öğrenmiştim ama TYT'de bazı derslerde sıkıntı yaşıyordum. Bunların başında da geometri geliyordu. Geometride ben hani özel üçgen gerektirmeyen soruların neredeyse hiçbirini yapamıyordum. 3, 4, 5 yazıyorum, 5, 12, 13 yazıyorum ama onun dışındaki sorularda gerçekten çok zorlanıyordum. O yüzden bu yaz aylarında geometriye ben bir ağırlık verdim. TYT geometri ve AYT geometri de çok içli dışlı olduğu için aslında ben TYT geometriye çalışırken bir yandan AYT netimi de arttırıyordum. Yani çalışırken onun farkında olun. Hani ben TYT'den 2 net arttıracağım diye odaklanmak yerine hani bu TYT'den 2 net arttırıyor ama aynı zamanda bana AYT'de de 2 net olarak dönüş yapacak ve o AYT netleri benim için önemli diye düşünürseniz TYT çalışmasını yapmak sizin için daha rahat olabilir, daha motive edici olabilir. Ben ne yaptım? Ben genellikle YouTube'dan çalışmayı seven biriydim. Hani malumunuz sosyal medya kullanımından dolayı odak süremiz gerçekten düşük, benim de düşük. Hani öyle olunca benim açıp bir kitabı, bir konu anlatımını okumam, odaklanarak okumam biraz zor oluyordu. Öyle olunca hani ben sesli bir şekilde ya da görsel bir şekilde bir şeyleri gördüğümde daha rahat bir şekilde öğreniyordum. Hani başlangıçta dediğim gibi kendi öğrenme biçimimi anlamaya çalıştığımda ben bunu görmüştüm. Dinleyerek ve görerek daha iyi öğreniyordum. Ben ne yapmıştım? YouTube'da Kenan Kara'nın videoları vardı. Hani onları beğeniyordum. Onları izleyip çalışmıştım. Yayın olarak da hani soru bankası olarak ne çözmüştüm? Galiba Bilgi Sarmal çözmüştüm. Bir de orijinal vardı elimde. Hani herhangi bir yayınla veya YouTube kanalıyla falan sponsorluk anlaşmam yok. Dolayısıyla birileri bana bir şey önermemi söylemiyor. Sadece kendi tecrübelerimden bahsederek bazı yayınlardan bahsediyorum. Yani yayın evi konusunda da kaynak önerisi konusunda da diyebileceğim şey şu. Yani çok kaynak birbirine benziyor ama şu kaynak mı iyiymiş, bu kaynak mı iyiymiş diye vakit kaybetmek yerine o vaktinizi daha çok çalışmaya ayırırsanız sizin için daha faydalı olur diye düşünüyorum. Hani piyasadaki ünlü kaynakların çoğu ne var işte? Bilgi Sarmal var, 3-4-5 var, 3D var, matematik için acil var, orijinal var. Kimyada Aydın, biyolojide biyotik olabilir veya belki Palme. Bilmiyorum ben hani çözmemiştim ama çözen çoğu kişi vardı. Yine matematikte Apotemi olabilir. Zaten bildiğiniz yayınlar. Şu an size önerebileceğim çok uçuk kaçık bir yayın da yok. Ben genelde bilindik şeylerden devam ettim. Bazı yayınlar bazı derslerde daha iyi. Mesela Aydın yayınları kimyada daha iyi. Bunu da bilmiyorum. Okulunuzda kimya öğretmeniniz muhtemelen söylüyordu. Ya da Orbital var kimyada. Bir sürü yayın var. Birini alın bir şekilde başlayın çalışmaya. Hani olur da beğenmezseniz, size hiç uygun değilse, zorluk düzeyi sizin için uygun değilse daha kolay veya daha zor bir yayın alıp çözmeye devam edebilirsiniz. Belki kaynaklar konusunda da bir rehber hazırlarım. Sonra kendi tecrübelerimden <laughs> devam edeyim, konu çok dağıldı. Ben bir de TYT Fen'e çok odaklanmıştım. Baştan sona hani her dersten birer kaynak çözmüştüm zaten. Bir de TYT konu anlatımları dinlemiştim çeşitli YouTube kanallarından. Bir YouTube kanalı rehberi de yapabilirim ileriki zamanlarda. <laughs> Dediğim gibi herhangi bir kimseyle sponsorluk anlaşmam yok. Kimseyi övmem gerekmiyor. O yüzden tamamen içten, samimi bir şekilde düşüncelerimi aktarmaya çalışacağım o videolarda da. Bir de bunların yanında tabii ki TYT matematiğe de önem vermiştim. Onu <laughs> söylemiyorum bile. TYT dil bilgisinden genel bir temelim vardı. O yüzden onu biraz daha ben sonraya bırakmıştım. Hani ara tatil zamanına doğru böyle Kasım gibi çalışmıştım.
Ama anlam bilgisi için yapabileceğiniz bir şeyler var. Onlarda da az önce bahsettiğim şu kartlardan ulaşabileceğiniz videoda da bahsetmiştim. Kelime bilgisi önemli falan diyorum işte. Spoiler olmasın, gidin dinleyin. Peki AYT AYT dedim. Ben bu yaz AYT çalışmasını ne yapmıştım? Ben 12 konularına başlamamıştım. Ben 12. sınıfta başlamıştım 12 konularına. Ama yazın sonuna doğru TYT konularında sona yaklaşırken 11. sınıf tekrarı yapmıştım. 11'den kalan soru bankalarım vardı. Her dersin hani fizik, kimya, biyoloji birer soru bankası çözmüştüm. Böyle yazın sonu, hatta 12'nin ilk haftası gibi falan. Ve bu 11 tekrarında bana çok faydası olmuştu. Eğer hani 11 temeliniz çok iyi değilse siz daha erken de başlayabilirsiniz. Daha çok da vakit ayırabilirsiniz 11'e. Ama eğer 11 konularını iyi biliyorsanız da, temeliniz sağlamsa da yazın sonunda hani benim yaptığım gibi baştan sona bir tekrar yapmanız iyi olabilir. Sizin için faydalı olur. Yani bu videoyu çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Yeterince uzun bir video oldu. Her bir dersten ayrı ayrı bahsettiğim videolar gelecek. Aynı zamanda hani kafamda bazı farklı şeyler de var YKS ile ilgili. Daha önce YouTube'da yapılmamış, üretilmemiş bazı içerik fikirleri var kafamda. Hani izlenir mi izlenmez mi bilmiyorum ama ileriki zamanlarda farklı tarzda videolar da gelecek. Aynı zamanda kanalımı sadece YKS kanalı olarak tutmak istemiyorum. Dizi, film ve animelerle ilgili de tavsiye videoları ve analizler yapmak istiyorum. Hani bu sınav döneminde çok fazla şey izlemeniz pek mümkün değil ama olur da çok sıkılır ve bir şeyler izlemek isterseniz o gelecekte gelecek videolarıma da göz atabilirsiniz. Ve ilginizi çekiyorsa tabii ki takip edebilirsiniz. Diyeceklerim bunlar. Video gerçekten çok uzadı. Daha konuşacak çok şey var ama önümüzdeki videolarda konuşalım. Farklı net aralıkları için farklı öneriler de yapmaya çalışacağım. Her ders için ayrı ayrı öneriler, soru çözümleri yapmaya çalışacağım. Aynı zamanda hani şu yaz geçtikten sonra belki tercih döneminde, belki sonrasında hani farklı bölümlerden farklı netler, dereceler yapmış arkadaşlarla da röportajlar yapmak istiyorum. Aslında bu sene de yapmak istiyordum ama dediğim gibi çok az video çektim ve röportaj videosu çekmek de nasip olmadı. Bu sene hepsi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Günaydınlar, iyi öğlenler ve iyi akşamlar dilerim. Görüşürüz efendim. Esenlikler.